Çiğdem. Çiğdemler açıyor çiçeği. Karlar yavaş yavaş eriyor dağlarda. Rüzgarın sesi baharı müjdeliyor. Bahar geliyor sevgili, bahar. Yeniden yeşillenmeye başladı dallar. Bak nasıl ötüyor çatlak sesli kargalar. Dağlara sürülmüş taze kuzular. Bahar geliyor sevgili, bahar. Sığmıyor ırmaklar yatağına. Dereler çağlıyor kar sularıyla. Denizler kabarmış dalga dalga. Bahar geliyor sevgili, bahar. Şimşekler, gök gürültüleri korkutmasın. Kara bulutlar ne kadar sararsa sarsın. Rüzgarla dağılacaklar bilesin. Güzel günler doğacaktır güneş. Bahar geliyor sevgili, bahar.